Tansiyonumuz 35 yaşında, ikişer diş çekilmiş. Alttan iki diş, üstten de santral, lateral dişler eksik. Hafif bir sallanması var. Bak göstereyim sallanmayı. Açalım hafif. Aklında biraz bunda hissediliyor bak. Hafiften var güçsüzlük. Köpek dişleri iyi. Laterallere bakalım. Laterallerde biraz güçsüzlük var. Ama bu altılı yaptığımız için, köpek dişleri sallanma dişe bağladığımız için Hani bu artık çok uzun yollar hasta bunu kullanabilir. Yani sağlam ayaklar köpek dişi oldu. O yüzden altılı yapacağız. Altı üstü altı altı. Onun dışında işte kürettaj yapacağız. Diş eti sıklarsan antibiyotik vereceğiz hastaya. Bakın diş etlerine bakalım şöyle. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani diş etleri hafif kızarık. Burada da evet hafif kızarık. Evet şimdi üstte 7 diş yapıyoruz zirkoyum köprü. Bak şurada bir diş ilave yapıyoruz arkaya boşta Alt, altta altı diş yapıyoruz. Renginde bir tanın A3'ünü seçtik. Bu. Evet. Evet, tastımızın 7 üye zirkon köprüsü de böyle hazırlandı. E, dişeti kayıp kısımları da pembe porselen koymuş teknisyeni. Bak 4 tane diş, 3 tane eksik dişi taşır burada. Bu böyle. Bu da alttaki diş. Burada da İki sağda iki solda diş var. Ortadaki iki diş eksik. Buraya da pembe porselen koymuş teknisyen. Bak gayet doğal duruyor. Ve şu anda tadamızı bitirdik. Üst yeni zirkonyum zirkoin köpüğü tek parça taktık. Buradaki eksik dişler doldu. Altta da alt taktık. Bak açalım. Sallanmalar hiç yok. Evet. Ve yani bir hizaya aldık dişleri. Dişler öne doğru kayıyordu. Onun kaymasına engel olduk. O yüzden tek parça halde yapıyoruz bu dişleri. Yoksa el yeri, yeri oynayabilir, aralanabilir. Üstte de aynı şekilde. Bak tek parça halde yapıldı. Buraya kadar. Evet. Kapatalım. Yanları da göstereyim. Bak buradaki geçiş de güzel. Yani burada anlaşılmıyor. Köpek yani şey büyük az dişler kesilmedi. Burada da köpek dişini kesmedik. Yani yeterince az diş kesmeye çalışıyorum. Bu şekilde planladık. Bundan sonra yaşta dersi mutlaka veririz. Kalan dişleri korumamız gerekiyor. Arkadaki dişler doğal.